Sözünde durmadı mavi gökler. Gün kararıyor gitgide ölüm. Akşam yeli nedameti söyler. Nedamet yer etti bende ölüm. Ne yapsam gün doğmuyor gönlümce. Sudur, akar kendi bildiğince. Hangi pencereye koşsam gece. Gitmiyor bu can bu tende ölüm. Ne vefasız geçmişten hayır var, ne gelecekler imdada koşar. Çoktandır tekneyi aldı sular. Çoktandır ümitler sende ölüm. Ey kurumaz menbaı sükûtun, ışığı güneşten zinde ölüm. Altında şu alçalan bulutun, sendedir umduğum müjde ölüm. Aynada zifiri bir gecedir. Bütün zulüm bu suçsuz kalbedir. Sabır tesbihim kopmak üzeredir. Ne gün kalkacak bu perde ölüm. Ne gün aslına dönecek bu ten, taş, toprak, çiçek, su veya maden. Ruha ebediyeti vaat eden efsanevi yalan nerede ölüm?